Evet arkadaşlar. Aa, evet. Botlarla vs atacağız şimdi. Geliyorum, bekle bekle bekle, sakin ol. Bir çıkarsın bir çıkarsın bekle. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bu benim ilk videom olacak. Burada dur zaten. Can çok az, can çok az, can çok az alırsın. Pompalı deneyeceğim. Tamam, öldürdü. İki kişi sıktılar. Arkadaşlar bu yüzden bot diyorum işte. İki kişi sıkıyorlar. Şu bombayı bir atayım. Tamam tamam, dikkatli ol. Benim görüş açımda değil şu anda. Bekle. Arkaladı şerefsiz ya. Abi ben benim şerefsizlik görmedim. Abi herkes P doksan oynuyor. Ben de P doksan geçtim. Şöyle bakayım, en son buradaydı. Yok. Arkadaşlar like atmayı ve videoya abone olmayı unutmayın. Halil'le oynuyorum. Halil'in şu an sesi yok. Mikrofonu yok çünkü derken aldım. Aldım aldım aldım. Tamam tamam. Arkalayabilir arkalayabilir. Arkamdan geldi. Nerede nerede? Oha, görünmüyor. Ya arkadaşlar. Neyse neyse biz kazanacağız botları ama şu an yeniliyoruz. Kazanacağız. Mermi alayım şuradan. Ses geldi sanki. Yok yok. Tamam. Tamam alırım onu. Nasıl alayım oğlum? Çok iyi sıkıyor şerefsiz ya. Belki benim elim ısınsın Halil, bekle. Tamam, biri gitti, helal. Helalsin hadi. Bir puan. Dört parmak oynuyorum arkadaşlar bu arada. Bekle deneyeceğim. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Birini almam lazım ya. İki kişi sıkıyorlar ya. Helalsin Ali, çok iyi çok iyi, geliyorum bekle geliyorum. Ona sekiz daha var daha var daha var. Ben de o ben de. Bir çıkarsın. Üste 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 tamam. Ben mermi dolduruyorum. İki dakika alırım ben onu. Ben de o ben de ben de. Helal lan. Hadi. Hadi Ali berabere. Tam canlarını indirdim. Canlarının hepsini birini aldım. Birini aldım. Tam birini aldım. Hadi. Öldüm. Tamam ben de o ben de. Tamam çok iyi çok iyi hadi. Hadi hızlı gel hızlı gel. Hızlı gel. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar silah sesleri olmayabilir. Telefonum iyi bir şey değil o yüzden. Videoda silah sesi gelmiyor. Şurada şurada şurada. Tam öldüm, ne yapayım ya. Bir gelmedi ki Halil. Biri önde sıkıyor. Bak. Oğlum bekle lan sen. Sen bekle. Lütfumda durdu, bana hareket yaptı. Bekle sen. Aldım, bekle bekle bekle. Bir çıkarsın bir çıkarsın. Çıkar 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 çıkar. Çıkar çıkar hadi çıkar. Çıkar. Birini harcadım. Tamam orada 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 tamam ben de bu ben de bu ben de bu. Çok iyi sattı ben de bu ben de ben de ben de. Çok iyi vurdum çok iyi vurdum arkadaşlar.
Hadi. Arkadaşlar bir like gelirse Barış abi falan görsün. Bana ucu atsın. Real pasım yok. Şurada şurada. Tamam ben de ben de ben de. Alırsın helal helal. Helal. Kilimi çalıyorsun ama sıkıntı yok. Ben de o ben de. Ya oha ya. Şerefsiz abi. Tamam tamam sıkıntı yok Halil. Devam devam. Orada değil orada değil orada değil bence. Şuraya gitti. Tamam bak gördüm gördüm. Sana geliyor sana geliyor sana geliyor. Bitirir mi? Tamam gel. Birini aldım birini aldım birini aldım. Tamam. Ya mermim bitti. Helalsin çok iyisin. Hadi. Mermim bitti var ya, yoksa öldürdüm onu ben ya. İkiye tek atıyordum. Arkadaşlar ben bu bombayı niye atıyorum? Çünkü bu bombayı atasım geliyor hep böyle. Sis falan atıyorum. Ben de o ben de. Canı çok az canı çok az. Hal canı çok az. Tamam. Tamam orada tamam çok iyi çok iyi ne yapacağım? Arkadaşlar bot vallahi botlar ya gösterin lan. Çok iyi birini aldım birini aldım alırsın sen de onu. Aldın mı? Helal lan. Yeni gördüm. Amına oha korktum lan. Direkt önüme çıktı. Arkadaşlar bunların hepsi arkadaşım, bir kardeşim. Ama inşallah biz kazanırız. Öyle düşünüyorum. İnşallah yani. Şurada bir yerde olabilir. Dikkatli ol. Tamam ben gittim arkadan sık. Oha. Alırım. Canım bir. Alır mıyım? Hayır be. Arkadan da sıktı ya. Arkadaşlar. Bak şimdi. Arkadaşlar ilk videomu böyle eleştirebilirsiniz ama yani bak. Biyomi Y T on bir de benim hesabım. Yani ilk videolarım olmuyor ama al ya of ta gitti. Geldim geldim. Tamam sakin. Sana geliyor, Ali sana geliyor. Alırsın, öldürürüm, bitiririm. Tamam. Bir gitti, bir gitti. Diğerine pompalı gireceğim. Mermim yok. Dur dur. Bir P doksan deneyeyim. Göster artık. Helalsin lan. Ölme ölme ölme. Helalsin lan. Tabanca attı lan. Oo wow, çok iyi sıktı, çok iyi sıktı bak. O koruma kalkan olmasaydı var ya bitirmiştim seni.
Neden P doksan oynuyorum? Bot musun falan diyen olabilir. Tamam. Al artık, al, çok iyi. Onu da al, mermi bitti. Pompalı. Hadi be. İkiye tek. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mermim yok, mermim yok. Niye doldurmuyorum ya? Dolduramadım yani arkadaşlar. Mermiye basamadım. Şerefsizler. Ben daha var, daha var. Oğlum ikisi de bana sıkıyor ya. Ya bekleyin oğlum, bekleyin lan. Sizi aynı anda öldüreceğim, aynı anda. Bekleyin. Tamam gel gel gel, yardıma gel, yardıma gel. Alırım ben bunu, aldım da aldım da aldım da. Diğeri sende. Öldürdü, bekle geldim. Gördüm gördüm, tamam sakin ol. Ne? Nasıl sıktı lan? Abi var ya. Tamam şu an öndeler, olabilir olabilir. Pes etmek yok arkadaşlar. Bir ses verdim. Tamam gitti Emin, Emin gitti, devam devam. Bot bino. Benim adım Bünyamin de şey olsun diye öldürdüm, helal. Tamam gördüm orada. Ya abi şu şeye çarpması çok gıcık ya. Aldım aldım, Ali kilini çaldım, sen benimkini de çalıyordun. Almam lazım, aldım. Çok iyi çok iyi. Hadi, hadi çevirdik çevirdik çevirdik. Ya ne oluyor ya? Tamam aldım. Onu da al. Hadi alırsın. Mermi bitti, bekle. Çok iyi. Hadi Halil. Hadi Halil. Bir kişi öldür, bir kişi öldürmen lazım. Bir kişi öldürmen lazım. Acil acil. Tamam net bizde bu maç. Net bizde. Aldım aldım. Aldım aldım. Öl artık. Lan görmedi. Amına ki. Geri zekalı ya. Görmedi. Arkadaşlar. Aa, Halil öldü. Bekle. Sen gelebilecek misin? Tabii ikisi de burada. İkisi de burada. İkisi de burada. Öldüm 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 öldüm. Öldüm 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 öldüm. Öldüm ben. Oo, hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah bismillah. Bitti. Bitti. O neydi be? İkisini de aynı anda öldürdüm. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. yirmi iki elemeli birinciyim. Görüşürüz.